Trakya'nın minik bir kenti olan Pınarhisar'da bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında son bulan ve bu yıl tekrar düzenlenen geleneksel uçurtma şenlikleri gökyüzünü renklendirdi, ilçeye hareket getirdi. Uçurtma şenlikleri en renkli ve eğlenceli festivallerden birisi. Üstelik bu festivalde hem yetişkinler hem de çocuklar eğleniyor. Festivalin eski sur kalıntılarında yapılması ortama ayrı bir güzellik katmakla beraber Pınarhisar'ın tarihine de ilgi çekmiş oldu. Büyük kırmızı balon tipi uçurtma festivalin ilgi çekenleri arasındaydı. Her ne kadar uçmada zorluk çekse de uçtuktan sonra havada çok uzak ve çok yüksek noktalara kadar ulaşabildi. Trakya'da havaların yeni yeni ısınmaya başladığı bu günlerde herkese bol miktarda enerji vermiş oldu. Çocuklukta ya hayallerimizi süsleyen ya da gerçekleştirip uçurduğumuz bu uçurtmalar Pınarhisar'da gökyüzünü rengarenk bir hale bürüdü. Uçurtma şenlikleri esnasında minik kazalar da olmadı değil tabi. Uçurtmalar birbirine dolandı, kimisi çakıldı. Ama kimseye zarar gelmedi. Ve festivalimizde Arif Şentürk de sahne aldı. Festivalde ne kimse içki içti, ne kimse taşkınlık çıkardı. Trakya'ya çok yakışan bir gösteri oldu. Ayrıca havaya silahlar da sıkılmadı. Orta Doğu'dan ne kadar uzak değil mi? Tabii halk oyunlarının eksik olmasını bekleyemezdik. Renkli haşlanmış yumurtaların dağıtılması ilgi çekti. Festivalde her zaman olduğu gibi halay büyüdü, büyüdü, büyüdü ve kocaman oldu. Ben Onur Benli ve videomu izlediğiniz için çok teşekkürler.
Bir boydayız, biz Delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlı. Yeah.